Teşekkürler. Oo. Ben bu kediyi çok sevdim anne.
Becem, güzel mi oyuncağın?
Baba yırtarak açmamız gerek. Oo.
Hadi açalım gel. Bu şimdi Meva'nın oyuncağı.
Oo. Bu benim oyuncağım.
Evet. Hala bu kızımın yaş günü hediyesi değil mi?
Evet.
Senin doğum günün mü Meva bugün?
Ne doğum günü?
Yaş günü yani.
Ay evet.
Unuttun mu? Kaç yaşına bastın Meva? 5.
Sanki.
Ah, böyle olmuş.
Merhaba. Ben bir prensesim.
<laughs> Bak Bece. Bak sen.
Yapamıyorum ben.
Bak şimdi şöyle yapacaksın. Bak bak bak.
Ben bakayım sonra abla. Hayır, o benim. Ah, anne Recep'in kendi oyuncağım var mı?
Dur, dur bekle bekle bekle.
Ay.
Bak şimdi böyle olacak. Bak.
Ama başlamıyorum burada.
Şuna basacağım. Bak şunu indir. İndir aşağı. Bak.
Anne takar mısın tacı? Tacı düştü. Takip değil mi? Ama böyle.
Ha ha iniyor bak. <laughs>
Ama.